Merhaba, ben Kaan.
Merhaba, ben de Bora.
Arkadaşlarımız sizlere dört farklı konu hakkında bilgi verecekler.
Konularımız asal sayılar, mükemmel sayılar.
Mersenne asal, palindromik sayılar. Şimdi Bora arkadaşımız konuların nasıl anlatılacağı hakkında sizlere bilgi verecek.
Burada gördüğünüz gibi 4 adet kavanoz bulunmakta. 8 tane arkadaşımızın ikişer ikişer isimleri kavanozda yazmakta. Ben ve Kaan arkadaşım buradan isimlerini çekeceğiz. Ondan sonra balonların altındaki zarflardan istediği zarfı seçecek ve konuyu burada bize anlatacaktır. Şimdi Kaan arkadaşımız ilk şanslı kişi seçmesi için buraya davet ediyoruz.
İhsan Cem Yılmaz ve Berke Kıtak geliyor.
Asal sayılar. Asal sayılar çok vermiş bir bilgidir. Sadece kendisine ve 1'e bölünen sayılara denir. Asal sayılar genellikle tek sayı olurlar. Asal sayılarda bir tane çift sayı vardır. Bu sayı ise ikidir. Şimdi İhsan Cem arkadaşım size örnek verir.
Mesela asal sayılara örnek verecek olursak 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17. Bu sayılar sadece 1'e ve kendisine bölünebilir.
Anlattığınız için çok teşekkür ederiz. Sizi böyle uğurluyorum.
Şimdi Bora arkadaşım ikinci şanslı kişimizi seçecek.
Damla Tişke ve Şevval Soysal arkadaşımızı buraya alalım.
Mersenne asalları. Damlat'ın sıkça fikir alışverişinde bulunduğu çağdaşı 2 üstü n eksi 1 şeklindeki sayılar üzerinde çalışıyordu. Başta n'ye asal bir değer verdiğimizde cevabımızın asal olduğunu gördük. Gerçekten de n eşittir 11'e kadar doğru çalışan bu fikir 11'de asal olmayan bir değer alınca düşüncenin yanlışlığı anlaşıldı. Ama yine de 2 üstü n eksi 1'in doğru olması için, asal olması için n'in asal olması gerektiği şartı doğrudur.
Mersenne asallarının 2005 tarihinde 43.sü bulundu.
Örnek verecek olursak 2 üssü 2 eksi 1 3 asal sayı, yerine 3 getirdiğimizde 7 asal sayı, 5 getirdiğimizde 31 asal sayı ama 11 getirdiğimizde 2047, 89 ve 23'ün çarpımlarına eşit olduğu için asal değildir.
Damla Tişkaya ve Şevval Soysal arkadaşlarımıza çok teşekkür ederim.
Gülbin Sağlam ve Sena Karagül'le geliyor.
Mükemmel sayılar.
Mükemmel sayılar kendisi haricindeki çarpanlarının toplamı kendisini veren sayıdır. Örneğin 6 mükemmel sayıdır. Çünkü kendisi haricindeki çarpanlarının toplamı yani 1, 2 ve 3 toplanınca 6'yı verir. Diğer örnekler ise 28, 496 ve 8128'dir. Mesela bir örnek daha yapalım. 28'in çarpanları 1, 2, 4, 7 ve 14'tür. Bu sayıları toplayınca 28 elde ederiz.
Şimdiye kadar hiç tek mükemmel bir sayıya rastlanmamış. Merak edilen böyle bir sayının var olup olmadığı. Eğer vardır diyorsanız bu sayıyı saklandığı yerden bulup çıkarmalı. Eğer var olmadığını kabul ediyorsanız bunu ispatlamalısınız.
Anlattığınız için çok teşekkür ederim.
Şimdi bu arkadaşımız dördüncü şanslı kişimizi seçecek.
Ceren Özen ve Ece Gezer arkadaşımız geliyor.
Palindromik sayılar. Kepek, kütük, süs, sos, yer gibi kelimeler ilginç bir ortak özellikle dikkatimizi çekiyor. Tersten ve düzen okunuşları aynı olan kelimelerdir. Benzer yapıya sahip olan palindromik sayılar da tersten ve düzen okunuşları aynı olan sayılardır. Şimdi Ceren arkadaşımız örnekleri verecek.
Örneğin 1881 tersten ve düzen okunuşu aynı olan sayılardandır. 10.001, 10 milyon 22.001 gibi sayıların da tersten ve düzen okunuşu aynı olan sayılar olduğunu görürüz.
Ceren Güzel Özen ve Ece Gezer arkadaşlarımıza teşekkür ederiz. Ben Kaan Akber.
Ve ben de Bora Ocak.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Bir sonraki programda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Esen kalın.